Sevgili dostlar, merhabalar. Ruh Doktoru kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bundan sonra aldığımız karar gereği sizlere bu hafta zaman yönetimi ile ilgili video konuları hazırlamaya karar verdik. Ve annelere iş e, çalış, çalışan annelere zaman yönetimi ile ilgili videomuzdan sonra bugün herkesin hayatı için hakikatler ve hikmetler alabileceği bir hikayeye ve birçoğunuzun da belki bildiği bir hikayeye yer vermek istiyoruz. Gerçek Müslüman zamanın değerini en iyi bilendir. Almanca dersinin Alman hocası çok disiplinli bir hocaydı. Bilhassa zaman açısından hiç müsamahası olmayan bir insandı. Bir hafta boyunca kimin ne kadar dakika geç geldiğini tespit ediyor ve o öğrencileri geç kaldıkları süre kadar sınıfta tutuyordu. Tabi bu, bu durum zaten kursa zor zaman ayırmış olan kursiyerlerin hiç de hoşuna gitmiyordu. Bir gün haftalık cezası on sekiz dakika tutan bir arkadaş öğretmene kızarak şöyle dedi. Tepkisini ortaya koymak adına. Neredeyse hocam saniyeleri hesap edeceksiniz. Neyse hatırınız için başka bir zaman on dakika sınıfta kalayım ama şu anda çok acil bir işim var ve bundan dolayı da kalamayacağım der. Alman hoca bir süre arkadaşı süzer ve ona karşı şöyle bir cevapla mukabelede bulunur. Olmaz der. Çünkü siz önem verdiğiniz işlerde bu kadar hassas olmuş olsaydınız şimdi benden on sekiz dakikalık ceza almayacaktım. Zira ders de sizin için önemli bir iştir. Çünkü siz öğrencisiniz ve okula öğrenme için geliyorsunuz. Dolayısıyla öğrenme işine ayırdığınız zaman sizin için her saniye bile çok çok önemlidir. Siz bunu önemsemelisiniz der. Bu bakımdan şimdi burada kalacaksın ve on sekiz dakikalık sana ders vereceğim der. Arkadaşlar, zamanı iyi kullanmıyorsunuz diyerek öğrencisine bir broşür uzatır. Bu bir tren tarifesiydi der. Öğrenci göz ucuyla bakıp iade edecekken öğretmen hayır der. Daha dikkatli incelemeni istiyorum der hoca. Trenlerin kalkış ve varış saatleri değişik ve karmaşık olan bir broşürü öğrenci bu sefer daha dikkatli incelemeye koyuldu. Mesela trenlerin kalkış ve varış saatleri sıfır sekiz sıfır üç, on bir elli altı, on beş on bir, on sekiz yirmi altı, yirmi kırk üç gibi bir sürü küsuratlı şekilde düzenlenmişti.
Cezalı kursiyer şöyle dedi. Bakınız bu işte Avrupalı kafanın mantıksızlığı açıkça görülüyor diye öğretmene tepkisini koydu. Ne demek yani? Bu geç, üç geçeler, dört kalalar, on bir geçeler, on yedi kalalar, şuna üç buçuk, dört buçuk deseniz olmaz mı? Hiç olmazsa çeyrek deseniz de akılda kalacak bir saat olsa der öğrenci. Alman hoca öğrencisine hafif bir tebessümle kendinize hakaret ettiğinizin farkında değilsiniz diyerek Müslüman öğrenciye tebessümle tepkisini ortaya koyar. Neden mi? Çünkü bu tarifenin böyle düzenlenmiş olması Avrupalı kafanın mantıksızlığı ve tutarsızlığı değil, aslında Müslüman kafanın tutarlılığıdır der. Bakınız, Avrupalı kafanın mantıksızlığı ve tutarsızlığı değil, Müslüman kafanın tutarlılığıdır der. Çünkü der, biz saati ve zamanı kullanmayı Müslümanlardan öğrendik. Bakınız, ortaya konulan tespite bakın. Avrupalı kafanın mantıksızlığı değil, Müslüman kafanın tutarlılığı ve aynı zamanda ortada açık bir gerçeği tespit var. Zamanı ve saati kullanmayı Avrupalılar Müslümanlardan öğrendiler. Ve öğretmen eklemeye başlar. Siz Müslümanların ibadetlerinde yer önemli değildir. Kainatın bulunduğunuz her noktası sizin için mescit niteliğindedir. Dolayısıyla bulunduğunuz her yerde ibadet edebiliyorsunuz. Ama zaman sizin için çok önemlidir. Çünkü her ibadetin kendine ait bir vakti vardır sizde. Hatta bu vakit ibadetin şartıdır sizde. İbadetlerin vakti de bizim tren tarifesi gibi ne yazık ki hep küsuratlıdır. Üstelik bu vakitler sürekli değişmektedir. Böylece sizin dininiz bu ibadetler ve küsuratlı vakitlerle Müslümanlara bir uyarıda bulunur. Her gün değişmekte olan zamana karşı uyanık durmayı. Evet değerli dostlar, biz hep bir takım işlerimizi aman şunu yapmayayım da yarın yaparız deriz ya. Aslında yarın bambaşka bir gündür. Yarın bambaşka bir başlangıçlar günüdür. Her gün yeni bir başlangıçtır. Her gün yeni bir doğuştur. Biz aslında her gece yatarken ölüme uyuyoruz. Çünkü uyanıp uyanmayacağımızı sadece bizi halk eden, bizi yaratan bilir. Ondan dolayı her yeni uyandığımız gün yepyeni bir gündür ve bugünün işini bundan dolayı yarına bırakmamamız gerekiyor. Vakti ve zamanında yapmamız gerekiyor. Bu yüzden vakit nakittir demişiz ya atalarımız. Her gün değişmekte olan zamana karşı uyanık olma.
Bakınız, başka bir tespit. Müslüman demek ki uyanık olmalı. Zamanın kıymetini anlamalı ve onu iyi değerlendirmelidir. Bizim zamana bakışımızın ilham kaynağı der öğretmen, siz Müslümanlarsınız. Avrupalı kafasına bakar mısınız? Zamana bakış açısının ilham kaynağı biz Müslümanların zaman değerlendirmesidir. Peki referans neresi? Kur'an-ı Kerim. Kur'an ana hitap eder. Kur ve kesme işareti an. Yani anların kurgulandığı bir kitap. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim aynı zamanda zamana bizim dikkatimizi çekmek ve zamanın çok değerli olduğunu bize hatırlatmak adına Asr suresinde zamana yemin ediyor Yüce Yaradan. Vel asri insane lefi husur. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır diye büyük bir yeminle Rab zaman üzerine yemin ediyor. Peki hangi insan ya da hangi Müslüman hüsrandadır? Uyanık olmayan, yarınki günün yeni bir başlangıç olduğunun farkında olmayan, yani farkındalık gücü eksik olan, uyanık olmayan, yeni güne ya da her ana entegre, kendini entegre etmeyen, kendini geliştirmeyen ve zamanın kıymetini an olarak gerektiği gibi değerlendirmeyen Müslümanların hüsranda olduğunu ayet zaman üzerine yemin ederek açık bir tespitle bize ifade ediyor. Değerli dostlar, zaman o kadar önemli ki Yüce Yaradan Yüce Kitabında üzerine yemin ediyor. Bundan dolayı biz zaman yönetimiyle ilgili sizlere rehberlik etmesi adına bu haftaki video konularımızı zaman yönetimine ayırdık. Dileriz uyanık olduğunuz, farkındalığa uyandığınız, zamanın kıymetini anlayan ve değerlendiren insanlar olmanız adına bir dokunuş e, faydamız size olsun temennileriyle bir başka zaman yönetimi konusunda ve videosunda buluşana dek hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.